Sayın Divan, kıymetli delegelerimiz, değerli yol arkadaşlarım.
Yok kanka olmaz. Annemi hallederiz.
Bugün burada sadece bir görev devri değil, bu davanın bir umudun ve bir halk inancının emanetini alıyorum.
Hiç açma.
Bu benim için bir zafer değil.
Yok bir şey demedim ama.
Bu taşıyacağım en ağır ve en kıymetli sorumluluktur.
Bir şey demedi, ben birkaç söyleyeyim de. Sonra görüşelim şu an.
Bu emanet sizlerin güvenidir.
Kalabalık bir yerdeyim de. Tamam.
Bu halk özlemidir.
Tamam.
Ve bu ülkenin yeniden ayağa kalkacağına duyduğumuz büyük bir inançtır.
Sağ ol. Eyvallah.
Bugün burada bana güvenip oy veren tüm delegelerimize, il başkanlarımıza, kadın gençlik kollarımıza, teşkilatımızın her emektarına sonsuz şükranımı sunuyorum. Ben bu kürsüye yalnız çıkmadım. Benimle birlikte yolu kapanmışlar, umudu kırılmışlar, sessiz çoğunluk da çıktı bu kürsüye. Bugün bu hareketin adı artık sadece yeniden diriliş değil, gerçek bir halk hareketidir. Bu bir taban hareketidir. Ben bu görevi üstlenirken şahsi makam sevdasındayım. Ne bireysel ne ikbal halindeyim, hayalindeyim. Bu bir davaya sadakat görevidir. Bu halkın yükünü omuzlamak, ülkenin vicdanını taşımak sorumluluğudur. Bundan sonra tek hedefimiz var. Ayrıştırmak değil, birleştirmek. Kırgınlık değil, kardeşliği çoğaltmak. Sadece seçmen değil, milletin tamamını kucaklamak. Bugünden itibaren artık yarış bitmiştir. Artık kazanan ne sadece bir isim, ne bir ekip, kazanan bir harekettir. Kazanan bir Solon'dur. Şimdi önümüzde bir yol var. Engebeli ama onurlu bir yol. Ve biz bu yola inançla, cesaretle, birlik ruhuyla çıkıyoruz. Bugünden sonra Yeniden Diriliş Partisi halkla daha iç içe olacaktır. Mahallelerde, köylerde, meydanlarda, tarlalarda olacağız. Çünkü biz halktan geldik, halka döneceğiz. Bu kutsal sorumluluğu bana veren sizlere birlik, sadakat ve adaletle hizmet edeceğime söz veriyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yaşasın halkın iradesi, yaşasın adalet, kalkınma yürüyüşümüz. Yaşasın yeniden diriliş.